Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Esed rejiminden Türkiye'ye küstah tehdit. Olası bir saldırıya karşı koyacağız. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyine yönelik olası operasyonu konuşulurken, Beşar Esed rejiminden küstah bir tehdit geldi. Rejim ordusuna bağlı kaynaklar, Türkiye'nin Suriye'ye yönelik herhangi bir saldırısı karşısında karşılık verileceğini aktardı. Suriye Resmi Haber Ajansı'nda yer alan habere göre, askeri kaynak, Türkiye'nin son günlerde Suriye'nin kuzeyindeki hareketliliğe dikkat çekti. Kaynak, rejim güçlerinin Türkiye'nin ve onun desteklediği muhalif grupların herhangi bir saldırısına karşı çıkma konusunda hazır durumda olduğu ifadelerini kullandı. Haberde ayrıca Türkiye'nin son zamanlarda Haseke, Halep ve Rakka illerinde saldırılarını artırdığı ifade edildi. Türkiye'ye ait SİHA'lar geçtiğimiz günlerde Tel Rıfat kırsalında Esed rejimine bağlı unsurlarını hedef almıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.